Şimdi Metin Akpınar'ın kızıyla alakalı bir haber gördük. Metin Akpınar gerçekten bir döneme büyük damgasını vurmuş. Özellikle Deve Kuşu Kabara'yla zirvelere ulaşmış 1980'ler yılında. İkili olarak yüzlerce film çektiği bir kişi, Allah nur içinde yatırsın. Tabii bu kadar film, bu kadar mevzu, bu kadar telifin böyle kol gezdiği, telif haklarının çok fazla bir şekilde konuşulduğu dönemde kızı da tabii ki de babasının hakkını, kendi hakkını almak istemiş. Film şirketlerine dava açmış. Zeki Alasya filmlerini telifsiz yayınladıkları, sattıkları ve kullandıkları için. Benim şahsi görüşüm, bence sanat ölmüyor. Bu bedenler gidiyor ama yaptıklarımız, eserlerimiz ve emeklerimiz onlarca yıl çocuklara aktarılan bir şekilde devam ediyor. Kesinlikle ve kesinlikle bence telifler ödenmeli. O anda parası alınmıştır. Yok efendim işte yenilmiştir. Biz onun parasını ödedik zaten bitti. Böyle bir durum açıkça söylemek gerekirse filmlerde bu kadar emek vermiş insanların devam ettiği sürece bence alınması gerekli. Kemal Sunal için de aynı şeyi söylüyorum. Rahmetli Fatma Girik için de aynı şeyi söylüyorum. Yani burada ben bakıyorum şimdi gece yayınlarına bakıyorum. Ne zaman böyle bir şey olsa reytinglerde hep yüksekler. Ne zaman yayınlansa her zaman izleyici kitlesi olan bu güzel filmlerin eğer kanallara ya da yayınlayan kişilere bir faydası, bir karı varsa eğer onların da bu bedelden paylarını varislerine ödemesi gerektiği kanaatindeyim. Bakalım tabii biz hakim değiliz, savcı değiliz, hukuki bir dava. Umarım olumlu şekilde sonuçlanır, adalet yerini bulur.